Merhaba arkadaşlar, ben Burak Akbulut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi başlamamıza on saniye kaldı. Hadi bakalım. beş, dört, üç, iki, bir, başla. Evet. Hemen buradan e, bir, iki, üç, şunları al, şunları al. Of, altın elmamız da var, güzel. Şunu giy. Tamam. Hazırız. Burada şey olay çok. Ha, şurada bir tane chest var değil mi? Bakayım şimdi bizim şu eksik, şu eksik aynen. Şunu da al. Bir de başlık alalım. Başlık başlık. Heh. Giy abi şunları da. Tamam, hazırız. Şunu şöyle al. Kar topunu da alalım. Tamam mısın? Aynen. Ha, şimdi, şimdi gelin bakayım oğlum siz. Hepinizi öldüreceğim. Ah, şu adam aşağı düşebilirsek düşeceğiz. Hop. Bir, biri gitti. Bir daha gitti. Oba. <laughs> Güzel. Çok güzel. Şuna yol çekelim. Adam bize bir kere bile vuramadı. Adam bir de oha diyor. <laughs> Der tabi. Bizim gibi. Hop. Hop, öleceğim, öldüreceğim. Oğlum, öldün sen, öldün, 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 öldün. Kurtarmaz o seni, öldü işte bu kadar. <laughs>
Fuck you!
Adamı tecavüze uğrattık. Tamam. Şimdi bizim e, şu, bir kere şunu değiştirelim. Bu bizim dandik. Başka neyimiz dandik? Şu dandik. Bunu giy. Tamam. Başka bir şey dandim. Aynen. Gerisi süper. Ha, şuradan lock. Tüh be, düşemedik. Dur. Adam yol çekelim hemen. Hah. Ha, adamda ok varmış. Tamam, onu gördük. Hop. Arkamıza bakalım da arada aşağı düşmeyelim de. Aşağıda. Hop. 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 Hoppa. Tamam. Hadi gel. Hadi bakayım. Bizim ne kadar? Ha, dur yiyelim. Heh. Bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Ne oldu lan? T N T patladı. Aa, adam var. Hop. Öl, öl, öldüreceğim seni, öldüreceğim seni, öldüreceğim seni. Zaten cana. Heh, bu kadar, tamam. Bu kadar arkadaşlar. Süper ilerliyoruz. Şu anda beş kişi kaldık. Tamam. Hepsini öldüreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi neyimiz var bizim? Pantolonumuz ee, yok. Yokmuş. Neyse. Tamam, şuradan devam edelim biz yolumuza. Hı. Hop.
Heh. Hadi. İşte bu kadar be. İşte bu kadar arkadaşlar. Var yemin ederim. Süper oynadık. Arkaladık adamları. Şimdi iki. Ha, bu şurada adam var o kadar. Bakayım. Adam bu aradan buralarda bir yerlerde. Adam şu an yol mu çekiyor ortaya? Yok. O adam nasıl ortaya gitmiş acaba? Ender mi kullanmış? Aa aynen adam ort dur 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 dur. Hop. Dur arkadaşlar, ortaya yol çekelim. Ortaya yol çekelim hemen. Hop hop hop. Öldüreceğiz oğlum sizi. Hatta öldüreceğim seni, dur. Allahu Ekber. Hayır. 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 Hayır ya, olamaz.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Şimdi şu bir kere şu adam bir kere aşağı düşelim. Heh. Hop. Ha, düşmedi. Bu adam kendi düştü. <laughs> Aa, adam hile arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Adam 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 hile. Hı. Heh, tamam, bu adamda şey yok. Sıkıntı yok. Ah, bir adam da ortaya gitmiş. Şu adam da aşağı düşecek. Hop. Tamam, biri gitti. Biri gitti. Hop. Adam olta atıyor ya. Adamın acaba dur şuradan. Lan yeter lan, olta atma bana. Lan olta atma, olta. Heh. Oğlum sana bir olta atarım var ya. Aklın hayalin dur. Heh. Şöyle. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak herif. Vallahi manyak ya. Adam var takmış. Bana illa olta atacak. Dur dur. Heh. Al. Heh. Hop. Aa, adam adam tam düşürmelik. Hop. Aşağıda. İşte bu kadar. Hop aşağıda aşağıda aşağıda. Öldüreceğim seni, öldüreceğim seni, öldüreceğim seni. Oo, hop, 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 hop. Öldüreceğim seni. <laughs> Adam aşağı düştü. Adam aşağı düştü. Fena. Dur. Heh. Buraya yolumuza devam edelim. O ok geldi. Aa, aa, aa. Heh, tamam. Ok geldi. Hop. Tamam. Bakayım. Aa, burada adam varmış. Ama aşağı düşmüş sanırım. Şuradan belli. <laughs> Bakayım neler varmış. Aa bak, bize bu yoktu. Aynen, bunu alalım. Tamam.
Bize kaç tane ok var ya? Ben öyle sıkıyorum da. Ha tamam, varmış baya. Bir tane salalım şunu atayım. Ha. Tamam. Arkadaşlar ona saldırın. Bizim bir suçumuz. Aa, ok sıkacak bana şimdi o. Ha tamam, sıkmadı. Güzel. Af- Aferin lan. Hop tamam. Buraya da geldik. Burada adam var mı? Aa, burada da adam varmış. Sanırım o da ölmüş. Aa, orada takım var. Of. İşimiz harbiden zor yani. Bakalım nasıl alacağız adamları. Belki de alamayabiliriz, ölürüz yani. Aslında bir arkadan saldırsak var ya, onları alırız da. Ama beni... Dur ben şöyle bir saklanayım da şuraya. Ha, ha gördüler. <laughs> Arkadaşlar iyi bakın şimdi. Aşağıda. <laughs> İşte bu kadar. Hop. Adam bak bak, adam bize ok çekti. Lavuğa bak. Lavuk. Hayırdır oğlum sana? Bakın arkadaşlar, iyi bakın şimdi. Adam yürek yemiş. Gel. Ah, ok çekti bana. Arkadan saldır şuna. Oh tamam, onlar kapış. <laughs> Destek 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 destek. Aa, ne oluyor? <laughs> Abi beleşe kazandık bildiğin ya. Abi. Allah'ım ya. Arkadaşlar acayip yani. <laughs> Şu anda şok içindeyim. Allah'ım ya. Abi nasıl kazandık böyle beleş, bildiğiniz arkadaşlar beleşe kazandık. Bildiğiniz beleşe kazandık. Böyle bir şey olamaz ya. Abi adam istese bizi düşürürdü orada da biz şerefsizlik mi yaptık acaba, neyse. <laughs> Oyunda şerefsizlik olmaz. Gerçi olur. Neyse. Takmıyoruz abi. Adam gelmiş yanımıza, biz aşağı düşürdük yani. Oyunun amacı zaten şey, Skywars yani, herkes tek. Öyle takım olsaydı saçma olurdu. Aa, aa bizim şeyimiz yok ya. Sıkıntı ya. Üf. Ne yapacağız, adamları nasıl öldüreceğiz? Alt elmamız da yok. Sıkıntı ya. Neyse şuna vururuz artık, yapacak bir şey yok. Oo, bir gitti aşağı. Aslında e, şuradan yol çeksek daha iyi değil mi? Şöyle kapatalım yolu. Tamam. Biz şuradan yolumuzu çekelim. Hop. Hop. Oha. Oha. Adam aşağı düştü. <laughs> <laughs> Ben öldürdüm bir de. Allah'ım ya, Allah'ım nasıl bir el oldu ya. Allah'ım. Allah'ım ya. Yok böyle bir şey. Aa, şurada da kapışıyorlar. Ben de şuraya hemen yardırayım, durun. Heh. Abi nasıl bir el oldu ya. Adamı bir yumrukla aşağı düşürdüm. Adamı nasıl koyduysam artık. Adam aşağı fırladı valla. Allah. Şimdi bak buraya gelecek o. Gel. Sen sıkmadan ben sıkayım. Heh. Heh. Arkadan adam gelmesin de. Hop. Hop. Heh. Tamam. Koş. Hop. Vur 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 vur. Öldü öldü. Öldü. Ah, ah! Öldüm. Abi orada delik varmış. Delik varmış. Delik varmış.
Delik varmış.
Delik. Başka bir daha gireceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer en sevdiğim haritalardan birine girdim. Pokemon haritası. Bunu oynamıştık zaten biliyorsunuz. Ee, <clears throat> bu arada arkadaşlar, e, eğer yani istek bir oyununuz varsa ya da bir haritanız varsa Minecraft ile ilgili e, bana link atabilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Her türlü çekebilirim yani, sıkıntı yok benim için. Yeter ki kasmasın yani. Bilgisayar dandik zaten. Şu an ele güzel başladık. Ee, bakayım şurada adam adam var. Bakayım onu aşağı düşebilecek miyiz şöyle. Hop. Aşağıda mı? Hop. Aa, nasıl düştüm aşağı? <laughs> Adam aşağı düşmedi lan. Dur. Düşürüz arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle yol çekelim biz. Hop. Tamam. Adam oraya yol çekiyor. Tüh. Adam oraya gitti, bize hop bize oraya gideriz. Hah. Öldüreceğim oğlum seni. Gel. Gel bebeğim. Gel. Hop. Hop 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 hop. Öleceğim. Öldüreceğim. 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 Hadi be. Öldüm. Pantolonumuz eksikti. Allah kahretsin pantolonu ya. Son bir el daha gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra e, videoyu kapatırız. Ama harbiden zevkli değil mi arkadaşlar oyun? Evet. Son elimiz artık. Bir kere daha yenelim. <laughs> Az önce beleşe yendik. Hah. Şimdi şöyle. Aa, dur. Şimdi şurada bir adam var. Hemen onun yanına gidelim. Şöyle. Aa! <laughs> Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Ağaca kafa attık lan. Neyse arkadaşlar, telafi bir tane daha gireceğim. Arkadaşlar az önce aşağı mal gibi düştük. Vallahi billahi ağacı bildiğiniz kafa attık, aşağı düştük. Ağaca çarpmasaydık şu anda adam ölmüştü. Neyse. Telafisini burada yapacağım. Şimdi adamlar nerede? Ee, biri yol mu çekmiş? Neyse tamam, ben şöyle şu adama doğru gideyim. Ah, şu adam ortaya doğru yol çekiyor da öleceğini bilmiyor. Yazık. Hop. Neyse. Ölmedi. Hı, tekrar gidiyor. Gitsin. Hop. Tüh be. Lan. Adam bildiğin ortaya yol çekiyor ya. Adam ya adama bildiğin yol verdik ya. Abi yok böyle bir şey. O tutsaydı var ya, aşağıdaydı adam şu anda. Neyse. Hop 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 hop. Öldürdük be. Böyle ölürsün oğlum işte. Dur dur dur. Şuraya yol dökelim. Şey, lav. Hah. Tamam. Ah. Abi bizim okumuz yok muydu lan? Hop. Hadi be. <laughs> Abi yok böyle şey. Lan orada var ya, okum olsaydı adam aşağıdaydı. Adam okumuz yoktu. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz alttan beğenmeyi unutmayın ve ailemize katılmak istiyorsanız kesinlikle abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.